Eşyalarımızı alacaktık sözde. Mahvolduk ya.
Bitti oğlum senin saltanatın.
Şimdi çıkar. Ya. Ulan ne aksilikler be. Ulan bir şov yapacaktık ne güzel.
Bu çocuğum geldi salatalıkları
Kesin. Eyvah eyvah, buraya sansür.
3 tane yumurta. O kadar kişisiniz ya.
Selamun aleyküm. Şahin abi sen boşsan bırak, anlamazsın sen Almanya'da. Nereden bileceğim böyle şeyleri? İşim gücüm bu.
Bunun parası yok mu?
Kimin? Mahalle sana emanet.
Seni çok özleyeceğim.
Tamam mı? Hakkınızı helal edin. Merhabalar arkadaşlar, ben Fuat Sarıgül, kanalıma hoş geldin veya hoş geldiniz. Veda vakti geldi. Tüm hazırlıkları yaptık ve umarım bir şey unutmamışızdır. Son birkaç günüm zaten aksilikler içerisinde geçti. Neyse, almak isteyip hala alamadıklarım var. Onu da artık orada sipariş vereceğiz. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Daha yeni uyandım, aptal gibiyim, kusura bakmayın. Genelde çok zekiyimdir. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Son hazırlıklar tamam. Burada kıyafetlerim, kum torbam, babam için aldığımız bu motorlu testlerimiz. Burada da kıyafetlerim. Burada gardırop değil de böyle eşek diyorlar. Elbise askılığı var. Onu kullanacağım. Gitarım benimle beraber gelecek şeye, uçağa. Olmazsa olmaz evladımız. O da burada. Pablo, iyisin değil mi paşam? Biraz sakinleştirici aldı. O yüzden böyle bir halde, kusuruna bakmayın. Hakkıdır ama. Neler kaldı? Peki bakalım burada. Görüyorsunuz bomboş burası. Yani artık gelirken giderken sadece bir sırt çantamla gelip gideceğim. Yani genel olarak her şeyimi aldım. Sonra burada montlarım falan kaldı. Bunların hepsini götüremiyorum. Burada birkaç parça var. Götürmek istemedim. Bu şekilde hepsini toparlamış olduk. Şimdi buradaki eşyaları öncelikle otogara götüreceğim. Otobüse teslim edeceğim. Çünkü bunları uçakla götürmenin imkanı yok. Teslim ettikten sonra otogardan direkt Sabiha Gökçen Havalimanı'na gidiyoruz. Pablo ile beraber. Pablo, ben ve gitarım. Oradan da artık ver elini Bingöl serüvene oradan devam edeceğiz. Durum böyle. Ben de şimdi bir kahve içeyim, bir ayırayım, bir kendime geleyim. Umarım bir şey unutmamışımdır ya. Böyle şey var içimde. Ulan onu almayı unuttun ama neyi? O ne? Neyse bakalım. Artık böyle bir şey olursa arkadaşlarımız yollayacaklar bize.
Kaçıyorum abi.
Gidiyor musun kardeşim?
Aynen. Mahalle sana emanet.
Seni çok özleyeceğim.
Tamam mı? <laughs> Ben de seni.
En kısa zamanda geri gel.
Fuat'cığım kendine iyi bak.
Öpeyim abi.
Anneye babaya selamlar.
Aleykümselam abim benim.
İşiniz gücünüz rast gitsin.
Video mu çekiyorsun? Evet abi, YouTube'a falan video çekiyorum. İşim gücüm bu. Al, işim gücüm bu. <laughs> Aa, el sallıyordun, geri şey yaptım, kusura bakma. Malları yükledik. Bu hariç. Oğlum da burada. Ya ben sakinleştirici verdim. Ya o kadar panik oldum ki, o kadar pişman oldum ki böyle bir bayağı bir mallaştı. Ben Pablo'yu hiç böyle görmedim. Verdiğime pişman oldum yani. Aslında doğru bir şey ama bilmiyorum, dönüşte böyle bir şey yapar mıyız? Bakacağız. Neyse, Bülent abi bizim mahallemizin sularından sorumludur kendisi. Sağ olsun bizi götürüyor şu an otogara. Malzemelerimizi bırakacağız. Oradan da hemen taksiye binip Sabiha Gökçen Havalimanı'na koştur koştur gidiyoruz. Şimdilik durumlar böyle. Bir YouTube deyişiyle güncelleme bu şekilde. Bütün eşyaları verdik. Şu anda toplam 8 parça, biraz ağırlı malzemeler de var içerisinde. Ne kadar tuttu? 1800 lira. 2000 liraydı. Sıkı bir pazarlıktan 1800 liraya indirdik onu. Güzel, fena değil. Yapacak bir şey yok. O tuttu. Şimdi Pablo ile beraber o <laughs> uyuyor şu anda. Taksi var, onu bekliyorum. O gelip beni alıp götürecek. Bir yarım saatimiz var. O sırada ben de bir çay içeyim. Ha, geldi. Abi çok teşekkür ederim. Çok çok sağ ol. Ellerine kollarına sağlık.
Bunun parası yok mu?
Ha?
Bunun parası yok mu?
Kimin? Ha, onun parası yok abi. <laughs> O uyuyor şu anda.
Hacı.
Sakinleştirici aldı da uyuyor şu anda. Arkadaşlar sefer olduğum için oruç tutmuyorum. <laughs> Normal oruç tutuyorum. Normalde oruç tutmuyorum arkadaşlar yani. Ama özür dilerim şu an bu görüntü için. Evet, durum bu. Taksiyi bekliyoruz. O gelene kadar birazcık dinlenme ve keyif zamanı. Yolda da konuşacak şeylerimiz devam edecek. Umarım. Son bir tuvaletini yap şurada, gel. Gel hadi. İlk sakinleştiriciyi verdiğimde çok korkmuştum. Çünkü Pablo'yu hiç bu kadar sakin görmemiştim. Ama neyse ki şu an daha iyi ya. Ben dedim ki acaba çok mu verdim? Az vermişim. Neyse böyle daha iyi. Boş ver. Bir şey olmaz. Öteki türlü ben çok korkuyorum çünkü.
Ayarını kaçırmamak lazım yani. Böyle şeyler tehlikeli şeyler. Oğlum Allah başımdan eksik etmesin seni. Gel böyle gel paşam. Kenara dur. Aferin. Hadi geç bakalım. İçeri lan içeri içeri. Eşek sıpası içeri. Ulan bir şov yapacaktık ne güzel. Stresin bittiği yerdeyiz şu anda. Artık gate'deyiz. Gate'in önünde bekliyoruz. Geriye sadece tek stres kaldı. Yani o da gerçekleşirse zaten <laughs> hakkınızı helal edin. Yani gerçi o gerçekleşirse bu videoyu editleyen de olmamış olacak. Neyse ağzımızı ayrı açalım. Geriye ne kaldı? İşte uçuş. Uçuştan sonra indin. Umarım. İndikten sonra bizi aldılar. 1 saat 15 dakikalık bir yolculuğumuz var. Sonra evdeyiz Allah'ın izniyle. Şu anda geldik ve ama en panik olduğum yer. Oğlum çok şükür sen sağ salim geldin ya. Az kaldı oğlum. Çok azıcık kaldı. Azıcık. Korktun değil mi paşam benim? Azıcık kaldı oğlum. Biraz sabret sonra cennetteyiz.
Ama bu yıl çok kar da yağdı ha Doğan abi. Yağdı eridi ama ha. Çok sulu kar yağdı bu yıl.
Yok sular bol ya.
O değil bu.
Ya her taraf su. Her taraf.
Çiçek açarsa o kötü.
Abi valla baba tomurcuk vermiş ağaç.
Ya o kötü ya bir dolu yaparsa.
Her taraf böyle göl olmuş ama.
Vallahi tomurcuk vermiş ağaç. Patlamış ağaçlar.
Yine yağan yağmur böyle şiddetli değil.
O dolu Tabii böyle emiyor emiyor ama bir soğuk yapsa o şeyleri çiçekleri hepsini yakar.
Emniyecek.
Çünkü burada da her zaman o mevsimde soğuk oluyor. Ya da dolu yağar.
Ya da dolu olur.
Ya.
Meyveler gider.
Sonunda. Hoş bulduk. Yardım nasıl edeceksin annem? Öldük. Allah'ım bana yardım et.
Ay, Pablo, hoş geldin Pablo. Ay.
<laughs> Anne yürü ileri. Hemen halledeceğiz. Allah'ım. Selamun aleyküm. Babacığım. Torununu getirdim sana. <laughs> Anneciğim seni öpeyim.
Ay ben sana kurbanım, hoş geldin. Ay, hoş geldin annem.
Hoş bulduk anneciğim.
Oy nasıl merak ettik annem, nerede kaldın?
Hoş geldin. Ya burası sıcak ya.
Hoş geldiniz.
Şaka yapayım mı?
Sofraya. Yok yok bir şey yok bir şey yok. Vallahi bas istersen bir şey yaparım ya.
Direkt sofraya.
Hı hı. Direkt buraya Yusuf buraya.
Babam kaldırayım seni.
Hayır hayır bırak.
Hadi.
Tamam. Sırayla yıkayın gelin.
Anneciğim neler var peki?
Haşlama, çorba,
Oy. Oy.
Yenge çok doldurmuşsun ya.
Pidemiz var.
Bana az doldursun.
Bamya.
Yok yok.
Vallahi çok doldurmuş. Ben burada da bu ekmek sıcaktı, biraz da bu ekmekten yedim.
Anneciğim ellerine kollarına sağlık.
Bu orospu çocuğu hem geldi
Kesin. Eyvah eyvah, buraya sansür. Bir küfür var ama inşallah sansürleyeceğiz.
Değil değil, o değil, o değil. Valla o değil, Seher değildi.
Bir şey söyleyeceğim. Birinin arkasından konuşmayın. YouTube videosu çekiyoruz şu an ha.
Öyle mi?
Tabii. Gıybet olmasın. Neyse ben gıybet varsa kapatıyorum.
Yok yok, gıybet yok.
Ellerinize sağlık tekrardan. Kesinize bereket. Burada bir yanlış anlaşılma olmuş. Neyse sağlık olsun.
Nedir onun ismi?
Karakoçan.
Karakoçan üzeri gidelim. Ya.
Bingöl'e.
Karakoçan sen nasıl? Yok bizim araba gitmez ki.
Niye? Sizin araba
Oo.
Çok fena arkadaşlar. Fena.
Yollar şey de Allah korusun.
Eşyalarımızı alacaktık sözde ama durumu gösterirse.
Ya şimdi berf var ya.
Mahvolduk ya.
Arabalarda.
Eşyalar kaldı.
Eşyalar kaldı.
Oğlum sen burada bekle. Dışarıda kurtlar var, seni yerler. Gel böyle gel. Sen gelemezsin. Dur. Allah Allah. Abi selamun aleyküm, günaydın. Aa şöyle verdim.
Biz haberleşiriz.
Ulan ne aksilikler be. Neyse inşallah halleder de. Bütün eşyalar geldi. Eşyalar şu an Bingöl'de, otobüse vermiştik ya, havayı görüyorsunuz. Maalesef ki biz çıkamıyoruz. Bizim araç bu. Bu araçla imkansız bu yolları yapmak. Bu 4x4 bir araç. O getirecek ama eşyalar her şeyim. Yani ayakkabıyı görüyorsunuz. Yani şu an böyleyim. Hani ben de dedim ki yarın nasılsa gelirim. Yani yarın hepsi gelir. Ben de rahat rahat burada alır yerleştiririm. Aksilik ya. Neyse bakalım. Ama olsun. <laughs> Hay Allah. Su akar. Nehir yolunu kurt soğuğu görün. Bazı bilgileri senin şeyde vermen lazım. Evet.
Bak şimdi var ya, bunu götüreceğim, sobanın içine koyacağım. Bununla soba tutuş. Bak.
Hiç kağıt mat kullanmadan.
Hayır hayır bak küçücük.
Şaka. Allah Allah.
Vallahi küçücük bir şey var bak. Kıvılcım derler. Nerede küçücük bir ateş var. Sigara şey kadar.
Hı.
Ha şimdi onu koyacağım, o tutuşur. Bak yandı bile bak.
Bakayım. Ya mucize bir kadınsın biliyor musun ya?
Gördün mü?
Ne istiyorsun baba şimdi benden?
Sen şimdi bu çekyatı ileri doğru it gitsin.
Böyle. Buraya doğru.
Tuvalete doğru, banyo doğru.
Banyo doğru it. Tamam.
Tamam. Şimdi ne yapayım? Bunları çıkartıyorum.
Evet, buradan başla.
Önce kapakları çıkart. Ha, onu tek tek kaldır. Ha. Gel tut, ne dağınık bir evleri var diyecekler şimdi.
Canım sen onları kaldır. Ben şimdi bu kolu kaldıram.
Yok sen elleme. Şahin sadece.
Bunu kaldırabilirim. Böyle tutarım bunu.
Şahin abi sen boş, sen bırak, anlamazsın sen Almanya'da. Nereden bileceğim böyle şeyleri?
Sen Almancısın, sen bilmezsin.
Ya ciğerim ben burada ne işler yapıyorum biliyor musun? Gel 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 gel.
Ben çıkarttım. Sen yukarı çıkart.
Tamam. Ah, dur şimdi çıkar.
Ya.
Sen makineni tak. Dur.
Öyle.
Fuat dur. Fuat dur.
Duruyorum.
Dur orada. Dur. Dur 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 dur.
Hayır dışarı.
Şahin abi kirletti görüyorsunuz değil mi? Ben dedim ona yaptırmayın diye.
Ben bir şey yapmadım.
<laughs>
Onu değil.
Böyle böyle al al çek çek çek.
Ha tamam.
Oo.
Fuat. Şunu şeyin abine ver.
Şahin abi vuruyorum ben tepeden.
Fuat doldu.
Doldu mu?
Oo.
Devam mı?
Ver ver devam et.
Böyle iki delikanlı olunca bana hiç iş kalmıyor çok şükür.
Kamera da bak, parmağı da nerede?
Yok yok.
Biraz ileri.
Tamam. Tamam.
Kabul.
Ha.
Güzel işbirliğiydi. Babacığım seni de yorduk.
So, guten Tag, meine liebe Zuschauer. Ich bin gelernter Schornsteinfeger von Deutschland. Habe ich einen Auftrag bekommen von meinem Onkel, damit er alle den Kaminschacht zu reinigen, alles Ordnung bringen und mit meinen Helfer, die mit Fuat.
Ya.
Ich grüße euch alles.
Ich grüße Schales. Doğru mu dedim?
Aynen.
Ich grüße Schales.
Sizi selamlıyorum. Ich grüße euch.
Schales.
Ich grüße euch.
Ich grüße euch.
Grüße euch alle.
Ich grüße euch alle. Vallahi pes.
Söktün ha. Maşallah. 2 dakikada.
Sıra geldi Kürtçe'ye. <laughs> Arkadaşlar geldiğimden beri 2 gündür bir kar yağışı. Yani daha eşyalarımı şu anda bu eve koydum. Burası benim yaşayacağım ev olacak. Tabii annemler de gelip gidecekler.
İzin verirsen.
Velhasıl <laughs> estağfurullah annem benim. Neyse şimdi bu var ya, bu Anadolu kadınıyla biz o eşyaların hepsini içeri bir koyduk. Onun yerleştirmesi artık sonra. Bir aşağı tavuklara bakalım. Tavukları çıkartalım. Dün de çıkartamadık yoğun kar yağışı yüzünden.
Öyle. Şimdi bir de onları halledelim. Ondan sonra eve gideceğiz. Bugün veda edeceğim size. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. İnternet inanılmaz kötü burada. Ben bu gece çalışıp videoyu bitirmiş olacağım. Yani cumartesiden bahsediyoruz. Umarım pazara kadar yüklenmiş olur. İnşallah şans dileyin bana. Neyse annem gel gidelim tavuklara artık. Onlar da yazık günah hayvanlar. Bir tanesi çok deliymiş bu arada.
Horoz horoz.
Saldıracak bize, görelim. Horoz mu?
Horoz.
Deli bir horozumuz var.
Özellikle
Hadi bakalım. Biz şimdi bırakacak mıyız?
yok, bırakmayacağız. Daha bugün çok karlı yani bir şey yok ki dışarıda. Bırakamaz, soğuk.
Şimdi yem veriyoruz, eve mi geçiyoruz?
Hayır, aynen yem verip eve gideceğiz.
Siz iftar yemeğinizi hazırlayacaksınız.
Evet.
Okey. Öyleymiş. Tavuğu ama bol bol göreceğiz. Yeni kankam. Saldırgan olmasına rağmen ben onunla aramayı toparlayacağımı düşünüyorum. Velhasıl bir eve gidelim de ondan sonra babam da olsun, hep beraber vedalaşalım. Afiyetler olsun.
Ya bakalım yumurtamız var mı? Yumurta da var.
Aa, yumurta. Nerede yumurta?
Bakayım.
Ulan var ya, anneme yanlış yapma, seni mahvederim ha. Protein.
3 tane var.
3 tane yumurtamız var.
Yok. 3 tane.
Yazıklar olsun lan size. 3 tane yumurta. O kadar kişisiniz ya. Yani 3 yumurta da şu yemin masrafı.
He.
<laughs> Neyse canı sağ olsun.
Bir de dövmese bizi.
Dövüyor değil mi bir de?
Bu dövüyor ya. Şimdi yemeğe de derdine düşmüşüm.
Şerefsiz. Bitti oğlum senin saltanatın. Tüm işlemler bitti. Bir tek yerleşmesi kaldı.
Evet, benim işlerim bitmedi.
Seninki bitmedi, benimki de bitmedi.
Evet, ben de iftara yemek hazırlıyorum.
Babamın bu arada ayağı topuğundan <laughs> kırılmış. O şeyde Instagram'dan çok da soran vardı. Çok da geçmiş olsun diyorlar babacığım.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Bu mevzu için zaten birazcık erken geldim. Neyse. Pazartesi günü inşallah o da gidecek doktora. Muhtemelen altısı çıkartacağız.
Çıkaracağım.
Bu kar kış yüzünden şey yapamadık.
Bingöl'e.
Doktora gidemedik. Yollar kapanmıştı. Velhasıl buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederiz. Birazcık yarım yamalak koşturmacalı bir video oldu. Kusura bakmayın. Bu süreç gerçekten biraz hareketli. Çok daha ileri gelecek. Anneciğim rahat. Hazır ol. <laughs> Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Herkes Allah'a emanet olsun.
Aynen. Allah'a emanet olsun.
Sağlık, mutlu, huzur versin herkese.
Aynen.